Arkadaşlar şu an Çek Cumhuriyeti'ne geldik. Otobüste üç saat bir yolculukla Viyana'dan e, Brno'ya geldik. E, yolculuk katiyen bitmedi. Şu otobüslerle geldik. RegioJet markası. Şimdi e, buluşma yerine gideceğiz. Projedekilerle buluşacağız. E, öyle bakalım. Google Maps'e yazacağız. Bulabilirsek buluşma yerini. Öyle bize şans dileyin. Daha sonra da proje yerine gideceğiz. Proje yeri Brno'ya çok yakın bir yermiş. Öyle. Bakalım neler olacak. Projedeki arkadaşlarımız kim olacak? Ee, görüşürüz. Etrafı çekeyim.
Ama en, en azından arkadan şöyle bir iki üç kişi olsun. Arkayı kalmayalım.
Ay.
Оль, видишь, какая река? А там не покупай. Hey. Bu grup bugün mü? Hepsi bugün mü geldi?
Hey.
Hey, come on. You are welcome to go. A guy, it's really cool, but I. Do you want to enter? Okay, let's enter. Someone another flashlight, please. Thank you.
You know what? It, it feels like the start of a horror movie.
It feels like that, but
Yeah. Yep. Hocam. Düşmeyelim.
I think.
I want to go back.
Yeah, me too.
<laughs> Going deeper.
Okay, let's just let's go together before we die.
Let's go.
Ah. Çok korkunç bir yerdi.
I know where I'm going when I'm dead.
Arkadaşlar burada tuhaf mağaralar var. Ne olduğunu bilmiyorum.
Crazy about such stuff. She's nine years old. She's crazy about spooky and creepy.
Наташка, Наташа, идем сфоткаемся? Сфоткаемся.
Yeah. Yeah, Cappadocia.
Demre Mira Kekova.
Demre Kekova, yeah, I, I yeah, one week ago I was there actually.
Yeah, I've been there. And you're from Izmir?
Uh, yes.
You know Sertab Erener?
It's so beautiful here. Yeah.
So closer. Yeah, yeah, I don't care. I just have to. I will just send it to my.
Tatlışko.
Arkadaşlar inanılmaz doğal bir yerde kalıyoruz. Tamamen ormanla çevrili, içinden dere akıyor. Şimdi size kaldığım yeri göstereceğim. Ee, biz ikinci kattayız. Gösteriyoruz. Şuradan girdik. Şurada ayakkabıları çıkartıyoruz. Böyle değişik bir şeylerimiz var. Şurası tuvalet. Yukarı çıkıyoruz. Biz yukarı kattayız çünkü. Buralar biraz karanlık. Bu gerçekten bir dağ evi. Şöyle. İnsanların odası. Burası e, duş. Şurası kadınlar şeyi. Arkadaşlar şu an saçlarım biraz değişik. Burayı örecektim. Burayı dağıldı falan. Size odamı göstereceğim şimdi. Tamamen dağlık ve doğanın içindeyiz. Böyle arkada koruluk var. Çok uzun yollar, mağaralar var. Oralar biraz, biraz korkunç. Odamız şöyle arkadaşlar. Şurada benim ismim var, görüyorsunuz. Çok güzel yazmışlar. Paola burada kalmıyor bu arada. Sadece Edviga diye bir kız kalıyor. Odamız şöyle. Ee, şurada şeyimiz var. İşte sink. Hmm, Türkçesini unuttum. Ee, burası masamız. Şuraya e, o Edviga şey yapıyor, Ermeni arkadaşımız. Burayı paylaştık. Ondan sonra burada benim isimliyim. Ondan sonra burada Edviga kalıyor. Burada Marta kalıyor, Polonyalı. E, ve burada ben kalıyorum. Burada ben yatıyorum. E, şunlar benim havlularım. <laughs> Havlularımı şeyde görmüşsünüz zaten. E, İsveç'te. Şu. The force is strong with you. And şurası dolap. Orayı daha çok Marta kullanıyor. Çünkü tüm bavulunu boşalttı kız. Ben asla böyle bir şey yapamıyorum. Çünkü eğer o kadar çok dağılırsam son gün katiyen toplayamıyorum ve bir şeyleri mutlaka unutuyorum. Ee, şu an yemek yiyorlar. Ben aç olmadığım için inmedim. Onun yerine duşa gireceğim. Duş, ortak duş. O yüzden bu vakti onunla şey yapayım dedim. Şöyle manzarayı göstereyim. Dediğim gibi o kadar güzel bir yer ki. Şurada kahvaltı yap- e, yemek yiyorlar. Baksanıza doğanın tam içindeyiz. Çok güzel bir yer gerçekten. Şu ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ne anlama geliyor. Sormadım, soracaktım, unuttum. Ee, size ortak banyoyu göstereyim. Şurası shower diyor. Eh, böyle. Aa, ışık nerede? Işık. Okay. Şurada tuvaletimiz var. Hmm, aynen. Yine bir e, sink. Burada birinci duş. Biliyorum yani burada bakın üç tane duş var. Bu iki numara. Bu da üç numara. Bu niye karanlık? Buranın ışığı nerede gerçekten bilmiyorum. Burası biraz karanlık. Ee, Buraya herhalde üç kişi aynı anda giremesi için tasarlanmış ama ben öyle şeylerde çok rahat <laughs> değilim. Ben tek başıma girmeyi seviyorum. O yüzden herkes tek tek giriyor. Yani şu ana kadar beraber giren görmedim. <laughs> Odamız böyle. Ee, şu an işte dediğim gibi Çek Cumhuriyeti Brno'dayız. E, onun birazcık ilerisinde Adamov diye bir yerdeyiz. Hmm, proje şeyle, e, refugee, mültecilerle alakalı bugün sunumumuzu yaptık. E, Türkiye, Ukrayna, Gürcistan ve Polonya sunumunu yaptı. E, yine böyle presentationlar, sunumlar hazırladık. Başka posterler, işte göç nedir, neden olur, e, göç yönetimi nedir gibi böyle vakit geçirdik. E, güzel vakit geçiriyoruz. Yarın da Brno'ya gidecekmişiz. Orada bize boş zaman verecekler. Ertesi gün Prag'a gideceğiz. Böyle projede hiç bu kadar il değiş yani il değiştirmemiştim. Proje dahilinde planlanmış olan. Güzel oldu. Onun dışında bugün kültürel gece var. Ee, Ukrayna, biri daha ve Ermenilerin. Ee, bakalım nasıl olacak. Duşa giriyorum şimdi. Vakit kaybından kimse gelmeden. Come on, hike.
Or different song.
No, when I...
Okay.
That's not fair.
<laughs> There's some music.
That's not fair. I started to take a video and he stopped.
There's a lot of music to listen to.
Say something.
Jason Derulo, Enrique Iglesias.
He's waiting for the lady. Okay.
The tears are maybe on the floor, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique.
Less uh, seasonal, seasonal uh, has seasonal importance, like uh, in summer, and so mostly Tbilisi appears the center of Georgia. Uh, I mean, uh, in a um, uh, population way and also economic way and so on. And then. <clears throat>
Selam arkadaşlar. Şu an Brno'dayız. Ee, bize bir iki saat verdiler burada dolaşmamız için proje haricinde. Şimdi burada hey, this is my friend Edviga. We are roomies and I really love her.
Hello.
Hello.
Follow her, put likes.
<laughs> Thank you Edviga. Ee, burada iki saatimiz var. Dolaşacağız, ünlü yerleri göreceğiz, fotoğraf çekeceğiz. Bu iyi oldu çünkü.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
Çünkü Brno'da biz, benim vaktim olmayacaktı. Prag'a gideceğim. Ben, o da Prag'a gidecekmiş. Ah, you will go to Prague too.
Uh, I'm not sure what to do.
Merhaba. Aa, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Şerefe.
Şerefe. Ee, etrafı gösteririm size. Çok özür dilerim. I'm sorry.
I'm sorry.
<laughs> Öyle.
Pause.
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 But then you have to share.
Poza?
Okay. Bundan önce mülteci merkezindeydik ve bize prosedürün nasıl işlediğini anlattılar. Projede, projemiz mültecilerle ilgili. Ee, bayağı güzeldi, bilgilendik onunla ilgili ve e, ben bugün makale yazacağım neler yaptığımızla ilgili bugün ve projede paylaşacağım. Bu geziyi yapmaları gerçekten güzel oldu Brno'ya. Ee, bayağı çalıştık, şimdi eğlenme vakti. <laughs>
For money and for boys and gold, I know I won't. My sister.
Selam arkadaşlar, şu an Brno'da geziyorduk ve Ferah hocam çok sağ olsun. İlk defa ismime ait bir şey buldum. Bir bardak.
Gel yürü git. Nerede bulduğunu da göster.
Nerede bulduğumu göstereyim.
<laughs>
Burada hem de yeşil en sevdiğim renk. Çok beğendim ve kaşığımı da buldum. Daha sonra bunu alacağım. Çok mutlu oldum gerçekten. Çok teşekkür ederim hocam.
Almalısın. Hemen zoomluyorum. <laughs>
Sit. So I think it is.
Okay. Like soda, I mean.
Yeah, I know what you mean.
Selam arkadaşlar. Şu an biliyorum beni göremiyorsunuz ama e, şu an e, Brno'ya gittiğimiz günün akşamındayız ve çok güzel, çok kocaman bir ateş yakmışlar. Zaten ormanın içindeyiz orada. Onu göstereceğim size. Çok güzel gerçekten.
Gloomy Sunday, Szomorú vasárnap. I don't know enough language to it. I mean, maybe it's in uh, Hungarian. Szomorú vasárnap is a gloomy Sunday. So I wanted to make sure.
They a bag, actually. More official. Nothing. We don't know that word.
Come on, it's for kids. It's for
Um, with, uh, with jumping
Time's up.
Aa, time's up.
and jumping, no, hopscotch.
Can I do it, please?
Аня проснулась.
No, it's a
Гарри Поттер, Аня проснулась.
Yes, go.
Arkadaşlar bugün Prag'dayız. Ee, bayağı uzun bir tren yolculuğuyla <laughs> geldik. Çok uzun sürdü. Ondan önce otobüsle Brno'ya gitmiştik. Ondan sonra Brno'dan e, o da şey, trene bindik ve e, bir iki saat kesin sürdü de üç de olabilir, daha fazla da olabilir. Şimdi Prag'ı geziyoruz. Bir yere gideceğiz ama proje için ne olduğunu bilmiyorum. Sonra bize yine geç kaldım da gruptan, o yüzden şey yapıyorum. Sonra yine bize e, gezmek için boş zaman verecekler. Ben size Prag'ı göstereceğim.
Arkadaşlar şu an Prag'dayız ve trenimizi bekliyoruz. Oradan Brno'ya geçeceğiz. Brno'ya geçtikten sonra oradan otobüsle kaldığımız yere gideceğiz. Ve burada bilin bakalım ne bulduk. Hani Magic Ball diye bir şey var ya Türkiye'de, böyle sallıyorsun, soru soruyorsun, cevabı çıkıyor. Öyle bir şey. Saçma şeyleri çok seviyoruz. Ee, şimdi soru soracağım. <laughs> Sorum, şimdi burada bir çocuk var. Bize Prag'ı gezdirmesini istiyoruz. Ee, Tatlışko numara iki ismi. Ee, çok tatlı. Şimdi hemen şey yapacağız. Tatlışko numara iki bize Prag'ı gezdirecek bu proje bitince. Ee, ay gelmedi bir şey. Possibly. Muhtemelen.
Hmm.
Yani benim biraz daha çabalamam gerekiyor olacak ama bu iş, öyle hissediyorum. Smile. <laughs> That's a nice smile.
Everybody is some friends are crazier than me and some is crazy. No, the problem I can sleep stop.
So you are looking at me. Am I crazier than you?
No, you know. No, the problem me I, I am I am.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün çok kötü bir gündü. Ee, biliyorsunuz gezi için Prag'a gittik beraber. Ee, işte tüm projedeki insanlarla beraber. Ve e, Prag'da tramvaya bindik. Ee, benim tüm şeylerim, cüzdanım, tüm paralarım falan onun içinde. Ee, tüm kredi kartlarım, sürücü belgem, üç tane kredi kartım vardı. Sürücü belgem, e, nüfus cüzdanım ve beş yüz euro kadar bir para vardı içinde. Ee, tramvaya bindiğimizde tıkış tıkıştı böyle. Ben e, bir klik sesi duydum. Hani bindiğimiz zaman ama hani başka bir yerlerden geldi. Hani ben benden geldiğini anlamadım. Ee, daha sonra indik. Yürüyorduk proje yerine doğru. Hani bir seminer gibi bir şey olacaktı. Bir konuşmacı gelecekti. Ee, gittik. Arkadan bir arkadaşım geldi, dedi ki çantan açık. Ben orada bir işkillendim. Sonra proje yerine gittik. Ee, çantama bir baktım. Cüzdanım yok. Ee, gerçekten çok zor, iğrenç bir andı gerçekten onu fark etmek. Hani inanamadım. Her şeyim içindeydi ya, her şeyim. Tüm şu an beş parasızım. Ee, hemen orada söyledik. Orada bir tane tatlışko çocuk vardı. Ya, iyi bir çocuk. Ee, Mateo diye. Çok teşekkür ediyorum sana <laughs> Mateo. Ne kadar da bunu izlesen de anlamayacaksın ama bana çok yardımcı oldu. Beni e, hemen polise götürdü. İlk başta e, şey yaptı. Tüm e, metroya binmiştik. O metroyu aradı. Hani orada bir şey bulunmuş mu diye, bir cüzdan bulunmuş mu diye. Daha sonra işte bindiğimiz şeyleri her tarafa aradı. E, ben acaba hani odada mı unuttum diye onu şey yaptım, araştırdım, e, sordurtturdum. Daha sonra Çok mutsuzum. Yani kafayı yiyeceğim. Hani normalde biliyorsunuz uçağımı kaçırdığımda nasıl yerlere yatıp ağlamıştım. Ben hala şu an şoktayım. Ya, inanamıyorum. Hani o yokluğu şu an idrak edemedim. O yüzden çok şeyim. Bir de orada tamamen soğukkanlı olmam gerekiyordu. Çünkü işlemler vardı. Polise gittik. Polis ifademi aldı. Her şeyi yazdı, neler olduğunu içinde bir şey yaptı işte, e, rapor oluşturdu. Fotoğrafımı çektiler. E, sokak kameralarında falan karşılaştırmak için hani bulurlarsa diye. E, her şeyim gitti yani. Mateo sağ olsun bana orada, adam İngilizcesi iyi değildi ve tüm zaten belgeler, imzalayacağım belgeler Çekçe olduğu için her şeyi bana çevirdi. Ondan sonra beni şey yapmaya çalıştı, hani mutlu etmeye çalıştı. İnternetini açtı. Ben tüm banka kredi kartlarımı iptal ettirdim oradan. Ee, işte ailemle konuştum. Ee, ne yaptım başka? Mateo şey yapmak için beni markete götürdü. Dedim hayır ben bir şey istemiyorum. Zaten param yok. Teşekkür ediyorum diyorum. Bana bir şeyler aldı böyle. Sana şimdi tüm, bir sürü güzel çiçek şey yedireceğim falan dedi. Çikolatalar aldı. Ondan sonra hamur işleri aldı. Süt aldı. Bir şeyler aldı. O kadar tatlı bir çocuk ki. Teşekkür ediyorum Mateo. Gerçekten seni çok seviyorum Mateo'cum. Ee, ama muhtemelen <laughs> günün ileriki saatlerinde ağlayacağım bayağı. Çünkü daha yeni yeni şey olmaya başladı. Şimdi yemek yiyorlar da hiç halim yok yani. Hiç aç değilim ve her şey kusasım geliyor. Öyle kötü bir durumdayım. Tüm param gitti ya, beş yüz euro. iki bin T L ediyor. Neyse ki kartlarımı iptal ettirdim ama şimdi her şeyi tekrar çıkartmam gerekecek dönünce. Kartlarımı, sürücü belgemi, işte ehliyetim, e, T C kimlik kimliğimi. Üf. Neyse. Şans dileyin bana. Umarım cüzdanım bulunur. En azından kimliğimi falan kurtarırım.